Ankara'da büyük finalden önceki son adım. İşte bugün finalin adı belli olacak.
Arkadaşlarımız deneyimli. Yani biz takım olarak zaten deneyimliyiz. Finallerin takımıyız. Son şampiyon da biziz. İnşallah bundan sonraki şampiyon da biz olacağız. Ona inanıyorum.
Buraya gelmenin aslında çok uzun bir hikayesi var. Bundan 4-5 ay öncesinde bizim sıkı bir hazırlığımız vardı. Hayal etmek başarmanın yarısıdır diyelim. Bu etabı şampiyon olarak bitirmek istiyoruz. Antalya'ya gitmek istiyoruz.
Çakar, Şefik Karaydın, Koray Tunç, Ersin, karşı karşıya. Serbest vuruş kullandı, sert bir top. İsmet Aydın. İlker var mı? Kaleci Hacı dönen top. Onur Karamurat. Evet, Onur seviniyor Bilkent oynuyor.
Evet hadi hepinizin adamları belli, tut adamı.